Kalmasın yıkanmadık perdeniz sürünüz, her şeye rağmen hep gülsün yüzünüz. Yerleri silerek aşınsa da diziniz, hep ne diyoruz? Temizlik bizim işimiz. Temizlik benim işim de haftanın son gününde Çekmeköy'deyiz. Muhteşem karlı bir günde her yer bembeyaz. Evet Medine, hazır mısın?
Hazırım, bomba gibi.
Haftanın son günü.
Evet.
on bin liranın sahibi bugün belli olacak.
Evet.
Son temizliğine imza atacak mısın ekranlara?
Atacağım. Herkese ispatlayacağım. Temizlik benim işim.
Hadi bakalım, Medine bugün girdiği evi kar beyaz yapacakmış. Siz Medine'yi kısaca tanırken biz de tulumlarımızı giyelim. Ve haftanın ilk gün temizliği...
Kadir, ne yapacaksın?
Efendim?
Kar topu mu atacaksın bana?
Niye kestin bir hızımı tam kartopuyla?
İyi, hadi at.
Evet ve haftanın ilk temizliği başlasın. Kız kameramanın gözüne geldi, gözün kör. Evet, üstümüzü giyinmeye gidiyoruz. Yürü Medine. Evet. Ay nerede la kız, kapı arkasındaymış. Evet, herkese merhabalar.
Merhabalar.
Dışarısı buz gibi, adamın kemikleri donuyor yemin.
Evet.
Of, ocağa bak.
Üstesinden geliriz. Annem derdi ki işten korkma, iş senden korksun ki iş ilerlesin.
Ha, bak güzel bir taktik.
Evet.
Yalnız ben bunu hatırlıyorum. Seneler önce hep televizyonda görüyordum bunu. Bunun içine su falan koyuyorlardı böyle.
Evet.
Izgara yapıp yağı altına akıyordu.
Ama çok iğrenç bir şey. Kullanım açısından.
Çok mu kötü?
Evet, çok kötü.
Mutfakta işin çok zor Medine. <laughs> Ben görmeye bile tahammül edemedim.
Mutfak iğrenç. Mutfakta ben çok detaylı bakacağım. Herkes benim günümde nasıl baktı, ben de onlarınkini inceleyeceğim.
Gördüğünüz gibi mutfak hayli zorlu, her yer pis, her yer kirli. Ama yapılmayacak gibi değil. Bu mutfak temizliği çok güzel gösterir.
Aynen.
Bakalım dur şunu elim.
Hadi buzdolabına da bakalım.
Oo, buzdolabı da kötü. Hafta boyunca yediğimiz hurmalar bugün bize tırmalar.
Tırmalayacak.
Bakalım yorumlar nasıl gelecek.
Aynen.
Altı lastiklerine bak, lastiklere.
Altı da berbat.
Altı da kötü.
Evet.
Buzdolabı kötü. Mutfak genel anlamda çok kötü.
Kötü. Aynen.
Aynen aynen söyle bana, bu evde ben, bu evi benden daha başka temizleyecek biri var mı şu dünyada? Yok.
Ben.
Ha tamam, senin adına ikimiz biriz artık.
Evet.
Bugün biz ikimiz bir güller açan dalların yapraklarıyız.
İkimiz. İkimiz. Aynen.
Peki nereye gidiyoruz?
Salona.
Nerede salon?
Solda.
Sağ sol bu. Evet salonumuz. Tost makinesi buraya ama boğazlarına düşkünler. Bir şey diyeceğim.
Aa, burada hayvan besliyorlar galiba.
Ay kedi, her yer kedi kılı.
Evet.
Oo.
Salona girdiğimde salonu güzeldi. Çok kirli gelmedi açıkçası benim gözüme. Sadece kedi tüyleri fazlaydı. Özellikle o kedi tüylerinin kalmamasını bekliyorum.
Salon yani çok pis değil. Yani kolay bir salon.
İşte hep bunların yüzünden ben evde hayvan beslemeye karşıydım. Sonradan anladım ki meğersem temizlemedikleri için böyle oluyormuş.
Bunun altı var mı?
Hayvanlarla alakası yok.
İyi, yok.
İnsanlar evlerine kötü bakıyorlar diye insan da mı beslemeyelim Kadir?
Ben kiracı olsam böylesine ölsem evimi vermem. Vermem yani.
Güzel. Burada da bizi zorlayacak bir şey yok.
Güzel. Bu zorunca bir şey yok da koltukların tüylerinin iyi çıkması lazım.
Medine Hanım, kirada mı oturuyorsunuz?
Hayır, kendi evim.
Kirada oturuyor olsanız, Kadir gibi bir ev sahibiniz olsa zırt pırt ziyarete Gelse rahatsız olur musunuz?
Rahatsız olurum tabii, olmaz mıyım?
E kusura bakma da ben o malı bedava kazanmadım. İsterseniz mi buraları boşaltıp da kiraya verin?
Kadın kirasını veriyor o evin.
Ondan sonra bana verdiği paranın anlamı ne? Ondan sonra bir ton tadilat yaptıracağım. Mutfak dolapları olmuş mıçık kimin? Banyo küveti kapkara. Verdiği bin beş yüz lira kira. Arkasından on beş milyar bana masraf yaptı. Hayır öyle bir şey yok. Ben o malı boşa kazanmadım. Daldan dala dayılara kızım gider yaylara. Parmaklarımla aldım o evi.
O buraya olmadı.
Olmadı değil mi? Onu kullanacağım bugün yine bir yerde. Güzel yeter. Kedi gibi yeşillendik salonda.
Evet. Aynen.
Çıkıyoruz. Sadece şu koltuklar çok kötü.
Evet.
Genel olarak iyi. Peki o zaman banyoya gidiyoruz.
İnşallah yetişiriz. Aynen.
İnşallah kedi kumu banyoda kokmuyordur.
Evet.
Yürü. Öf.
Öf, bu ne koku?
Bak ben sana dedim kedi koku kumu kokuyor.
İşte bana duşakabin. Çıkmadı çıkmadı bana çıktı. Piyango bana çıktı yani.
Güzel ama güzel.
Banyoya çok uğraşmayacak ama çok özel detaylarını gördüm Medine, gözümden kaçmadı. Onları istiyorum tertemiz bir şekilde.
Banyoda hiçbir yeri hiçbir şekilde atlamasını istemiyorum. Banyoya girdiğim zaman banyoyu tertemiz pırıl pırıl görmek istiyorum.
Lavabo çok kötü. Sabunlar buraya yapışmış, tortu olmuş. <laughs> Artık sabuna el sürmüyorlar. Şöyle alıp yıkıyorlar direktman.
Bu neymiş? Burada bir şey mi var yoksa?
Kirli çamaşır sepeti. İnanamıyorum ya. Yapmayın ya. Bu kadar.
Kirli yastıkları kılıfa koymak çok akıllıca bir hareket olmuş.
Ay!
Çok kötü kokuyor, kokuyor. İğrenç kokuyor.
Hem de çöp torbasına koymuşlar.
Ah.
Ay!
Her taraf berbat. E bir şey diyeceğim, kum yok bu tuvalette.
Kedi direkt.
Klozete yapmış.
Dur Kadir, buraya yaklaşma. Burası özel.
Niye sürpriz piyango mu?
İkiniz de hazırlanın, sonra açacağım. Ha, şöyle yan yana geçsin.
Hazır mısın Kadir?
Evet.
Ben de hazırım.
Kutunuza gitmek ister misiniz yoksa...
Yok, gitmek istemiyorum esasında ama yapacak bir şey yok.
Kadir sen de hazırsan açıyorum. Benden günah gitti. Buyurun bakın.
İğrenç. İğrenç. Ay! Aman tanrım.
Bana gene felç geliyor şurada.
İnmeyince Kadir.
Yerleme bir de şu tuvaleti. Oh, resmen son daha yeni yapılmış o.
Klozeti tabii ki de Medine'nin terlemesini bekliyorum. Çünkü çok aşırı kirli bir klozet değildi. Küveti de onun yapmasını bekliyorum. Ve banyodaki camı da tertemiz görmek istiyorum.
Banyo küçük, klozet çok pis. Diğer yani hani onu gene çok elini oyalayacak fazla bir şey yok gibi.
Ya yetmiş çeşit tane tuvalet fırçası çıkmış, silikonuydu.
Evet ya.
Ne yapacağız?
Temizleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Elimizden ne gelirse onu yapacağız. Kendime güveniyorum.
Babası Medine'ye taktik vermiş.
Evet. Değil mi?
Demiş ki önce demiş mutfak demiş kirliyse demiş, önce demiş orayı sen bir fısfısla demiş, salona öyle geç.
Öyle söylüyor. İzliyor ya.
Baba deyince bak nasıl da yüzü gülüyor.
Kaç yaşında baba?
altmış beş.
O maşallah. Allah sağlıklı saat versin.
Amin inşallah.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bak bugün on bin lira sahibi belli olacak.
Tamam inşallah.
Ya temizliği al parayı git. Ne yapacaksın on bin lirayla?
Tamam öyle. on bin lirayla köyümüzde ev yaptırıyoruz. Oraya yerleşmeyi düşünüyoruz.
Köye yerleşeceksiniz.
Daha yarım da köy. En azından Düzce.
Nerede köyünüz? Düzce'ye. Kız İstanbul'u bırakıp nasıl gideceksin Düzce'ye?
Hı hı. Gideceğim, ben İstanbul'u sevmiyorum, köyü seviyorum.
Evin kabası bitti, sıvasını mı yaptıracaksın?
Yok, kabası da bitmedi, daha örülmedi bile.
on bin lirayla...
Hayır hayır, sadece mutfak eşyam tamamlanmaya çalışıyor yani.
Ha, en azından içine sermaye olarak.
Hı hı. Tabii tabii, aynen öyle.
Peki bir iki daha yarışmaya gidersen bence tuğlaları falan çıkarsın sen.
Buradan aynen, buradan çıkışta hızımı alma.
Buradan bir iki daha gitmen lazım ama bir on bin, bir on bin, bir tek.
Heh, gideceğim. Gideceğim tabii tabii. Aynen, düşüneceğim öyle zaten.
<laughs> Her hafta hangisine katıl? Kaynanan var mı?
Yok öyle rahmetli.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Aynen.
Yoksa ondan da giderdim bir iki bir yarışmaya.
Evet, kayınvalidem iyi.
Neyse, sağlık olsun. Hazırız. on bin lira için yapacağız.
Hazırız. Yapacağız. Temizlik bizim işimiz.
Temizlik bizim işimiz. Erken bitirelim, kartopu oynayalım.
Evet.
Nereden başlayacağız?
Mutfaktan yağ sökücüleri sökelim.
Mutfakta. Tamam.
Salona geçelim.
Haydi bakalım salondaki kedi tüyleri nasıl temizlenecek?
Evet.
Birazdan Medine bu yarışmaya katılırken neler yaşadı? Birazdan Medine'nin kaç çocuğu var? Eşiyle nasıl tanıştı? Birazdan dış sesin muhteşem neşesi ve sürprizleri. Birazdan. İzleyiciyi ekrana kitlememiz lazım. Görüşmek dileğiyle efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.